Merhaba arkadaşlar, bugün Edgar'la oynamaya devam ediyoruz. Edgar'ımız böyle. Ondan sonra böyle karakterlerimiz var. Emz'de dokuz seviye yapacağım. Ve hesabım silindi. Yani nasıl silindi bilmiyorum. Tekrar bir taktik ses gelebilir. Gelebilir. Tamamdır arkadaşlar. Hmm, Angelo'lar bize wasabisiz hiçbir şey yapamaz diye düşünüyorum. Ve kişi de bizi izliyor. Her gün, her maçta izliyor beni. O nasıl ise. Kardeşim gel. Sen ultiyi attın ama bende ulti var. Ben de senin üstüne atlayayım böyle kardeşim. Zaten aramızda bir sürü yük fark var. Hem maksimum seviye yaptı. Günlük ödül benim. Edgar'ı. Dört yüklü şey. İnşallah süper basmaz dedim. Bastı, bu gerçek olan değil. Büyük ihtimal. Nerede o? Biliyordum. Biliyordum da yani arkadaşlar bu ne? Hiper şarjı boşuna bastık. Ya da boşuna basmadık. Hızlandık arkadaşlar, hızlandık. Ulti ile de hızlanıyorduk ama yani ekstra bir hız kattı. Ona bir bakalım. İnşallah aksesuarı yoktur. Angelo'dan da var ya. Ben çıldan görebilecek değil mi? İnşallah suya geçmez. İnternet kısıyor. Çok güzel. Hmm, ben şimdi onu nasıl geçeceğim? Şöyle bir sinirlendiğimizi anlasın. Değil mi? Sinirlen toksiklik yapıyorum kardeşim. Hadi onu bir yok edelim. Beleşe aldı. Ve bizim Edgar bin kupaya doğru gidiyor. Bari bir kostüm alsaydık. Hem Edgar'ın e, Brawl Stars C E O'su ünvanı almak bana biraz zor gelebilir. Çünkü zor yani. Tamam, sadece bu değiştirici ne var? Bir, bir, bir. Yok bu. Ben bu oyunu çok severim arkadaşlar. Mortis var öyle öyle. Ben ilerledikçe ben şu Rico'yu açmıştım hatta bir videomda. Hatırlarsınız. Ondan sonra Piper'ı yok. Oraya gelmemiştik daha da. İşte ben tam da buradaydım. Nani açıyordum, hesap gitti. Arada ne kadar fark var? Bayağı var. Neyse arkadaşlar, işte böyle gireceğiz, kasılacağız.
Hem Edgar'la kupa kasmak çok kolaymış. Karşıya sadece Rico ve Bull bizi sıkıntı çıkarabilir. Ya da Surge. Çünkü Rico'nun eğer o aksesuarı varsa bize fazla şey yapabilir. Bull zaten yakından birinci bilirsiniz. Şu şey yani bize o kadar da şey yapmaz. Ben şeyin özel güçlerini biliyorum. <sighs> Arkadaşlar bize dislike attı ya, ben de onu dislike atarım. Hem duvarların arkasından vurmuyorsun, tamam. Şöyle bir de aksesuar bastık. Oh. Bari bir tane yük alalım ya. Yüksüz kaldık. Hiper şarj da bir dolsun. Aha. Rico'yu öldürmüş. Harika. Hiper şarj bassak yani suyun üstünde olduğu için vuramayacağız. Ona da dikkat edelim yani. Gel ya. Hadi hadi. Hadi gel kardeşim. Şu şey beni sinir edilmek için yaratılmış sanki. Yani şey beni... Hmm. Tamam, konuşurken öyle oldu. En azından eksi kupa yemedik. Oynaya bastım. Bir taktik ses gelebilir. Tamam arkadaşlar da adam on ikinci kostümünü almış. Hem de hiper şarj formunu. Ben de almıştım diğer hesapta ama. Eh. Kenji sen beni yenebilir misin kardeşim? Sen öyle yapıyorsun da yani. Edgar'ı Kenji ile yenemezsin. Bunu buralar bilir. Edgar noob karakteridir. Çünkü sıfır yetenek gerektiriyor desem yalan olur. Edgar benim için pro karakteri. Çünkü oynaması rahat yani. Ben Edgar'ı seviyorum. Kit. Kit eğer şey basarsa acilen benim ulti doldurmam gerek. Çünkü atlayacağım bunun üstüne. Gel. Hadi ya bir vuralım işte şuna. Bak bir daha mermi tutturma. Ben sana mermi atma demedim mi bana? Tamam arkadaşlar, Bibi var. Bibi'ye dikkat etmeliyiz de bizi gördü kesin. Ya demiştim. Sen nasıl geliyorsun Bibi? Hayır sen kimi bulursun Bibi? Kimi kimi? Ben kimi sen biliyor musun Bibi? Hı? Arkadaşlar böyle bir hız yok ya. Kabir.
Aa, Kit'in ultisi dolmuş. Neyse. Nerede? Şurada değil mi? Yok, ilk saniye yani. Hem şeyi. Gel. Sen gel. Ulti atar mısın bana bir? At bir ulti. At. Şimdi arkadaşlar. O sanırım ulti atmıyor. Bizim Edgar'ı biliyor yani. Gidersek üstüne. Neyse. Şimdi yetmiş sekiz oldu. Böyle alalım işte. Aha. Hadi bu oda açılsın be. Sonunda. Ben bu oyunu video dışında bayağı bir oynayacağım. Zor değil elbette bu. Belki Edgar'ları yok ederiz. Ondan sonra ne açılıyor ne ne? Dik mi, kar mı, Dynamike mı, kar. Kar bedava kupa demek benim için. Ne yapayım arkadaşlar? Kar çok iyi karakter. Hem güçlü, hasarı yüksek, mermisi hemen geliyor. Karnına fırlatıyor yani mermisi o. Bir tane mermisi var. Biz de biliyoruz yani. Crow gelmiş. Bayağı bir sıkıntı çıkaracak karakter gelmiş. Mesela Shelly. Shelly'nin gelmesi bize bayağı bir sıkıntı yarattı arkadaşlar. Onu eğer yok edersek zaten iş bitmez ya. Bir sürü karakter var sıkıntılı. O Crow'u yok etmişler. Harika harika. Sanırım bizim Crow yanımızda doğdu. Ulti atmaktan da korkuyorum kaçar diye. Hadi kaçma. Kaçma kardeşim. Sen onu attın, sen onu beni yenebileceğini mi sanıyorsun? Ya. Sanki Edgar, Mortis ile Edgar'ı yenecek. Öyle bir şey yok kardeşim. Hem şey yok bak. Şey yok bak, hiper şarjım ultim doluyor. Şuradaki emzalarsam inşallah aksesuarı yanlış çekmiştir. Ya hak. Allah seni. Arkadaşlar şimdi yedi yüz kupa yapacağım ben bunu video dışında. O halde size şöyle bir çıkış yapalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.